Sevgili seyirciler, Pusula T V ekranlarından merhaba. Bugün onların günü, bugün anneler günü. Biz de Pusula T V olarak Konya sokaklarında mikrofonları vatandaşlarımıza uz- uzatacağız ve onlardan anneler günü ile ilgili fikirlerini alacağız. Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
Elif Hasibe.
Ee, Elif Asife, biliyorsun bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Aldım.
Ne aldın?
Çiçek aldım.
Evet.
Ee,
Annene buradan ne demek istersin?
anne seni çok seviyorum. Merhaba.
Adın ne?
Seyit Ali.
Seyit Ali, annene hediye aldın mı?
Evet.
Ne aldın?
Çiçek.
Buradan annene ne demek istersin?
Anneciğim seni çok seviyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Mehmet Deniz Akgül.
Mehmet, bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Aldı. Aslında okulda yaptık biz.
Ne yaptın? Bizimle de paylaşır mısın?
Evet, ben evde bir tane onunla kalp yaptım, kelebekler yaptım. Bir ta- üç tane de büyük kalp yaptım. Okulda da boyama yaptık anneler günüyle ilgili.
Evet.
İçlerine kalp çizdik.
Evet.
Bu kadar.
Annene ne demek istersin buradan?
Annemi çok seviyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Adın ne?
Gülnur.
Günnur, bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Almadım ama anneme şiir ezberledim annem için.
O şiiri biraz bizimle paylaşır mısın?
Ya ama <laughs> yani tam olarak ezberleyemedim ama. <laughs>
Ezberlediğin kadarıyla paylaşırsan seviniriz.
Annem, annelerin en güzeli sensin benim güzel annem. <clears throat> Ilık esen bahar yeli sensin benim güzel annem. <laughs> Bu kadarını ezber.
Tamam. Buradan annene ne demek istersin?
Anne seni çok seviyorum.
Merhaba, ismin ne?
Ka- Kadir abim sen.
Ee, Kadir, bu biliyorsun bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Anneme bir hediye almadım ama e, daha güzel sözlerle ku- ku- kutlamak isterim. Kendisi biraz şeyde olduğu için, uzakta olduğu için yani.
Ee, annene ne demek istersin buradan Pusula T V aracılığıyla?
Ee, abicim şimdi şöyle bir şey var. Bu hayatta hiçbir şeyin üzülmeye gerek kalmadığını, yani bu hayatta her zaman yani yaşamaya değer bir aşk, e, paylaşılmaya değer bir sevgi olması lazım. Yani bu yüzden e, bence de annelerimiz çok önemli bu konuda yani. Onlara her zaman destek olmamız lazım yani.
Yani tüm herkes annesini ne kadar seviyorsa ben de öyle seviyorum yani. Sağ ol abi.
Seni tanıyalım, ismin ne?
İsmim Yahya. Ee, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde rehberlik ve psikolojik danışma okuyorum.
Bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Ee, Daha almadım. <laughs> Daha doğrusu alacağım. İşte nasip olursa.
Buradan Pusula T V aracılığıyla annene ne demek istersin?
Ee, Anneler işte bizim her şeyimiz. Dünyaya, dünyada var olmamızın sebepleri. Bizim üzerimizde çok emekleri var. Allah razı olsun onlardan.
Merhaba, isminizi alabilir miyim?
Abdülkerim.
Bugün anneler günü. Ee, annenize hediye aldınız mı?
Anneme hiç hediye almadım. Şimdi ben bunu söyleyeyim öncelikle. Şimdi bunu da söyleyeyim. Biz, ben şahsen Urfa Siverekliyim. Siverek ilçesinden. Bizim o taraflarda pek kutlanmaz. Ama e, yani annemi çok seviyorum. Buradan kendisine e, selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun kendisine. Çok değer veriyoruz. Bizde öyle şeyler yok. Ne bileyim doğum günü kutlamasıdır, anneler günüdür, babalar günüdür. Yok dünya sekiz Mart Kadınlar Günü. Öyle bir şey bizlerde yok. Ama çok değer veriyoruz kendilerine. Allah razı olsun kendilerine. Buradan saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Allah razı olsun sizden.
Yani diyorsun ki bizim için günler önemli değil, biz sevdiğimizi tam severiz.
Her daim severiz bize. Bizde günü yok. Bizim için her gün anneler günü. Allah razı olsun kendilerinden.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Musab. Yani Musab Necmettin Erbakan, yani Erbakan Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum. Burada öğrenciyiz işte.
Bugün anneler günü. Ee, annene hediye aldın mı?
Ya, yani memleketimizden uzak olduğumuz için alamadık yani. Arıyoruz öyle. Annemizin gününü kutluyoruz işte. Annemizi her zaman seviyoruz yani illa bir gün olmasına gerek yok yani. Annemiz her zaman yani bizim baş tacımız.
Pusula T V aracılığıyla annene ne mesaj yollamak istersin?
Annemi çok seviyorum. İyi ki annem, iyi ki ailemler.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, iyi günler. Ben Ahmet Sarı.
Ahmet, bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Bugün anneme hediye almadım. Şu an onu düşünüyorum. Buraya oturdum. Ne yapsam diye öyle düşünüyorum. Bugün bir hediye alacağım şimdi giderken. Düşünüyorum işte, bakalım ne alacağız. Hala düşünüyorum, bulamadım yani.
Pusula T V aracılığıyla annene ne mesaj yollamak istersin?
Ee, bütün annelerin elinden öpüyorum. Anneler başımızın tacı. Ee, herkes annesini üzmesin diyorum. Herkes e, alabildiği kadar bir gül de olsa annesine hediyesini alsın. E, gönlünü alsın diyorum. Ee, ben şimdi giderken bir şeyler alacağım, gideceğim. Anneler gününü kutlayacağım, gönlünü alacağım. Mutlu olacak haliyle. Herkese de bunu tavsiye ederim yani, şey yapmasınlar, atlamasınlar. Sevgililer gününü atlamıyorlar. Anneler gününü de atlamasınlar. Geleceğin annelerini de anneler gününü kutluyorum. Geleceğin anneleri nasıl olur bilmiyorum. İnşallah hayırlı olur, iyi olur.
Bütün annelerin ellerinden öpüyorum tekrar. İyi günler.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Harun.
Bugün anneler günü. Annenize hediye aldınız mı?
Eve daha uğramadım. Yani giderken alacağım inşallah.
Ne almayı düşünüyorsun?
Ne almayı düşünüyorum? Sıradan bir gül yerine böyle daha değişik, çekici bir hediye.
Pusula T V aracılığıyla annene ne mesaj yollamak istersin?
Anne, anneler günün kutlu olsun diyorum.
Geleceğin annelerini de unutmayalım.
Geleceğin anneleri, sizin de anneler gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Doğukan.
Doğukan, bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Hayır. <laughs> Abi ben öğrenci adamım ya.
O zaman sana şöyle bir şey yapalım. Bu Pusula T V aracılığıyla ne demek istersin annene?
Valla beni dokuz ay karnında büyütüp bugünlere getiren anneme, sonra babama, duygularını bana pek hissettirmese de annem, eee, onu çok seviyorum ya. Vallahi billahi. Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Sana teşekkür ediyorum.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Şaziye.
Şaziye Hanım, bugün anneler günü. Annenize hediye aldınız mı?
Hayır.
Almayı düşünüyor musunuz?
Yani artık gün geldi yani.
Annenize buradan Pusula T V aracılığıyla ne mesaj yollamak istersiniz?
Evet, söyleyeyim. Annemi çok seviyorum. Başta annem olmak üzere bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Ahmet Kaan Baturay.
Ahmet Kaan, bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Alacağım.
Ne almayı düşünüyorsun?
Orasını söylemeyeyim.
Tamam. Pusula T V aracılığıyla annene buradan ne mesaj yollamak istersin?
Annemi çok seviyorum. Ee, onu çok sevdiğimi kendisine söylemek isterim. Ve e, buradan herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Sevgili seyirciler, Konya sokaklarında vatandaşlarımıza Anneler Günü'nü sormaya devam ediyoruz. Şu an Alaaddin Tepesi'ndeyiz ve yanımızda iki tane genç arkadaşımız var. Buradan başlayalım. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba Fatih.
Fatih, bugün Anneler Günü. Annene hediye aldın mı?
Akşam ailecek al- ab ablamgilde alacağız.
Ne almayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum valla, ablam gelsin ayarlayacağız abi.
Ee, Pusula T V ekranları aracılığıyla annene buradan ne söylemek istersin, ne mesaj yollamak istersin?
Çok seviyorum abi annemi.
Şöyle bir de el sallamak istemez misin annene?
Merhaba anne. <laughs>
Evet, seni tanıyalım.
Adım Ahmet. Ee, anneme anneler gününde Instagram'dan çok güzel bir e, kıyafet beğendik, onu alacağız.
Evet.
Kargoyla.
Soruyu sormadan <laughs> sen soruyu cevapladın. Buradan Pusula T V aracılığıyla annene ne demek istersin? Şöyle kameraya bakarak söylersen.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Ee, hayatım boyunca <laughs> seni seveceğim zaten. Bunun zorundayım hatta. Ee, seni çok seviyorum. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Fatma ismim.
Bugün Anneler Günü. Annenize hediye aldınız mı?
Evet.
Ne aldınız?
Ne aldım? En büyük hediye benim zaten. <laughs> Ee, anneme ne aldım Tuğba?
Ne aldın? Annesi çok özel bir hediye aldı. Şimdi söyleyemez. <laughs> Sürprizi kaçar yani.
Ya şöyle söyleyeyim, anneler gününde hep annelerin ihtiyaçlarını alıyoruz.
Evet.
Ee, geçen yıl elektrikli süpürge almıştım. Bu yıl bıçak takımı aldım. Önümüzdeki yılda e, yemek takımı almayı düşünüyorum.
Bakacağız artık.
Pusula,
Yani çok şey klasik ama zaten yanına giderek en büyük hediyeyi biz veriyoruz.
Pusula T V aracılığıyla annenize ne demek istersiniz?
Onu çok seviyorum. İyi ki var. Hep başımızda olur inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Siz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Tuğba ben.
Bugün anneler günü, annenize hediye aldınız mı?
Evet, anneme hediye aldım. Çok istediği hediyeleri aldım. <laughs> Ona çanta aldım.
Poşet. Poşette o zaman hediyeler.
Evet, poşetli hediyelerim.
Pusula T V aracılığıyla annenize ne mesaj yollamak istersiniz?
Yani annemi çok seviyorum. Ne söyleyebilirim ki başka?
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Hı hı. Adım Sena Nur.
Sena Nur, bugün anneler günü, annene hediye aldın mı?
Hı hı.
Ne aldın?
Yelek. Yelek.
Ne aldın?
Yelek.
Evet. Annen de yanında. Şöyle kameraya bakarak annene ne demek istersin? Onun anneler gününü bir kameraya bakarak kutlar mısın?
Anneler günü kutlu olsun.
Hatta sarıl annene. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Gülsüm.
Ee, Gülsüm, bugün anneler günü. Annene hediye aldın mı?
Evet.
Ne aldın?
Kardeşimle birlikte aldık.
Evet.
Yelek.
Ee, buradan Pusula T V ekranlarıyla annen de yanında. Annelerin, annene ne demek istersin? Kameraya bakarak.
Annemi çok seviyorum. Ee, anneler günü kutlu olsun.
Merhaba, adın ne?
Emir.
Emir, bugün anneler günü, annene hediye aldın mı?
Aydım.
Ne aldın?
Şu tabanca.
An Annene su tabancası aldın, öyle mi?
Şu tabancaydım. Evet.
Ee, buradan annene ne demek istersin? Ne mesaj yollamak istersin?
Bak da ben şunu bir döveyim ben.
Annene...
Burada da
Aa. <laughs>
her yerde de çamur var.
Tamam işte ya.
Ben ne yetişsem olmaz. Ben bir
Sevgili seyirciler, bugün Pusula T V olarak Konya sokaklarında vatandaşlarımıza mikrofon uzattık ve onlara Anneler Günü'nü sorduk. Birbirinden güzel cevaplar aldık Anneler Günü'yle ilgili. Biz de Pusula T V olarak başta şehit anneleri olmak üzere tüm annelerin ve anne adaylarının Anneler Günü'nü kutluyor. Onlara nice sağlıklı ve mutlu yıllar diliyoruz. Pusula T V olarak Konya'nın ve sokağın nabzını tutmaya devam edeceğiz.